Ah aşk kapını çalar bir gün, şaşırır kalırsın, sen de anlamazsın. Ah aşk kapını çalar bir gün, şaşırır kalırsın, sen de anlamazsın. Sevdi gönlüm, sevdi gönlüm, görmeden bilmeden sevdi gönlüm, yandı gönlüm, yandı gönlüm, her gece ah çekip yandı gönlüm. Ah aşk ağlatıp güldürür, isyanı tattırırsın, sevmeyi bilmeyi öğretirsin. Aşk sevdi gönlüm, sevdi gönlüm, görmeden bilmeden sevdi gönlüm, yandı gönlüm, yandı gönlüm, görmeden bilmeden yandı gönlüm.